yıldız patlaması saldırısı. Bir kabusmuş. Seni hayal kırıklığına uğrattım, kaybettim. Hey Madoka, Jingo nerede? Biraz dışarıda dolaşmak istediğini söyledi. Ha, Hmm, çok lezzetli görünüyor. Cinga dünden beri hiçbir şey yemedi. Ben de ona bu üç katlı lezzetli biftek hamburgeri yaptım. Sen istemez misin? Ya, ağzıma bile sürmek istemem. Hmm, umarım Cinga gerçekten iyidir. <laughs> çok lezzetli. <laughs> İzer Hayparator'un acıtan ısırık saldırısı. <laughs> Pegasus! Pegasus! Ha, zavallı Jenga, bu kadar kötü kaybettiğini inanamıyorum. Çok üzülüyor olmalı. Na ama neden? Ha? Bir bey bilet mücadelesi ciddi bir yarışmadır. Bu işler hep böyledir. Bazen kazanırsın ama bazen kaybedersin. Bir iki maçı kaybettiğin zaman kendini böylesine bırakırsan... ...B kullanmaktan vazgeçsen daha iyi olur. Sanırım sen haklısın ama... Cinga'nın kafasındaki tek şey bunu merak ediyorum. Ne? Şey bence aklınızdaki şey yalnızca yenilgi olsaydı böyle üzülmezsin. Sen neden söz ediyorsun Kenta? Bu tanıdığımız Cinga değil. Cinga kendinde Sakinliğini kaybetti ve artık mücadele etmekten zevk almıyor. Eğer bunu bir daha söylemeye kalkarsan, babamla tekrar alay etmeye cesaret edersen, bunun bedelini sana ödetirim dostum. Bunu binlerce kez söyleyeceğim. Baban korkan tekiydi. Ailesi bu kadar beceriksizken oğullarının nasıl olmasını bekleyebilirsin ki. Aynı işte. Pekala ayaklarıma kapan, tıpkı babanın kafandaki gibi. <laughs> Söyledim. Sen hiçbir zaman affetmeyeceğim tek kişisin. Fırla Pegasus. O zaman Jingo öfkesine yenilip kontrolünü kaybetti. Anlaşılan Ryuga denen adamla bir geçmişleri var. Hem de kötü bir geçmiş. Ne? Jingo? <laughs> hemen o hamburgeri yerine bırak Benkey. Geri döner dönmez onu ben yiyecektim. Sana <laughs> söylüyorum o hamburgeri hemen bırak. Bekle modoka yiyebileceğimi ya, söylemiştim. Sonra eski tutkunu geri kazanmanız Ama ben ne söylemedim. Sadece hamburgerler olması üzücü tabi. Hayır, hayır benim sen hoşlanmazsan ya, de bayağı senden, bayağı sen Ardal'dan hoşlanmazsın. Bu bu ben bu senden daha çok demek. Uzun. Buradasın. Sana bir şey göstermek istiyoruz. Bu da ne? Ha. Ta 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 ta. Bail başkasından öğrenilebilecek bir şey olmadığını söylemiştin. Kendimize ait farklı şeyler denememiz gerektiğinde. Vay canına bu harika bir birleşim. Ha, <laughs> teşekkürler. Dönüş çemberini ve performans ucunu değiştirdikten sonra Osama çok daha güçlü bir beybiletçi oldu. Yine de seni yenebileceğime inanmıyorum. Kinga, lütfen kapış benimle. Ha? E, ne kadar güçlendiğimi görmek için sabırsızlanıyorum. Ha? E, hmm. Sen istemiyor musun? Kinga. E, tamam, hadi yapalım. Ha? Aa, harika. çok <gülüyor> iyi, <gülüyor> çok değişim <iyi. gülüyor> evet, evet, olacak, bakalım olacak. Bakalım, bakalım kim <laughs> <güçlü. gülüyor> Hazır mısın? Evet. Üç, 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 üç iki, iki, bir, iki, bir. Hadi. Bir. Hadi. Fırat. Fırat. Hadi. Ha, ha, ha. Ha. Ha olmaz. Olsa mı Cinga'yı yendi mi? Cinga. Ce, ce, ceng, Kafayı çalıştırın. Cinga her zamanki gibi olsaydı size karşı hayatta maç kaybetmezdi. Şimdi işinize bakın anladınız mı beni? Aa, ee, tamam. Üzgünüm elim kaydı. Cenga, neler oluyor? Aa, gitmem gerek. Ha, Galiba ha? sadece biraz açım. Birisi hamburgerim yemiş olmasa... bekle beni! Ha? Az önce o maçta ne oldu? Eğer özgüvenini kaybettiysen sana yardım edebilirim. Ben iyiyim. Ne? Şimdi lütfen bırakır mısın beni? Ne, sen... Cingo. Ha. İşe yaramaz. Kiyoya. Ginga'nın Ryuga'yla yaptığı maç çok önemliydi. Ve muhtemelen anlayabileceğimizden bile önemli. Kaybettiği zaman ruhu da yaralanmış oldu. Peki yardım etmek için ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Bununla tek başına başa çıkmak zorunda. Ama neden? Ah. Cinga! Ha? Kenta ne oldu? Yoksa sen de nehir kenarında ufak bir gezintiye mi çıkmak? Kes şunu artık! Ha? Ben gayet iyiyim ve her şey yolunda masalını yutmuyorum Cinga. Sen neden bahsediyorsun? Ben rol yapmıyorum ki. Gerçek duygularını göstermek yerine mutluymuşsun gibi davranıyorsun. Hadi ama! Buna katlanamıyorum Cinga! Cinga son günlerde kendinde değildin! Biz dost değil miyiz? Senin dostum olduğunu sanıyorum Cinga. Her şeyden bahsedebilir, birbirimize her şeyimizi anlatıp... sorunlarımızı kolayca çözebiliriz sanıyordum. Kenta... İşler senin için kötü gidiyorsa, bana zorlandığını söylemen gerekir. Üzüldüğün zaman bana üzgün olduğunu söylemelisin. Eğer bana güvenmiyorsan, hemen söyle de seni yalnız bırakayım. Neden eskisi gibi dürüst olmuyorsun? Sadece ben de değil. Ben Kevin moda Hepimiz aynısını düşünüyoruz. Onlar da sana yardım etmek istiyorlar. Senin için endişeleniyorlar. <laughs> ve ben de senin için endişeleniyorum. <laughs> Özür dilerim. Ha? Cinga? Sizin gibi dostlar ne olursa olsun arkadaşının yanında olan gerçek iyi dostlardır. Doğru Cinga. Bunca zaman tek düşünebildiğim Rayuga'yı bulmak ve yenmekti. Aslında tek amacım buydu. Ha? <laughs> Rayuga'yı yenmek mi? Ah. Hikayem doğduğumdan beri yaşamakta olduğum şehirde. Koma'da başladı. Günaydın baba. Ah. Baba. Baba. Koma Hagani Dağı'nın eteklerinde Beyblade Köyü olarak da bilinen küçük bir köydür. Babamı gördünüz mü? Ormana böğürtlen toplamaya gideceğini söylemişti. Teşekkür ederim. Aha. Aa, Cenga. Hadi gel kapışalım sonra. Ha? Köyde yaşayanların hepsi Beyblade'i sever ve çalışmaya önem verirlerdi. Ama içlerinden biri Beyblade'i diğerlerinden daha çok seviyordu. Baba, baba, baba neredesin? Buradayım, Zinga. Baba? Hey merhaba evlat. Sen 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 ne yapıyorsun burada? Bir dakika bekle. Ah! Şimdi daha iyi hissediyorsun, değil mi koca dostum? Baba O adam babam Rio Hagane'ydi. Rio Hagane. Ha? Ciddi misin? Elbette. İleride bir gün kullanabilmek için Beyblade'i kontrol etmeyi öğrenmen gerekiyor. Ama bu o kadar güzel bir Beyblade ki. Onu kullanarak kapış. A! <laughs> Üç, Üç, iki, iki bir, bir, hadi fırla! Vay canına! Durup dönmesini izleme. Ha? Bu bir kapışmaysa kapış. Aa! Vay canına! Beyblade'inle mücadele edebildiğime inanamıyorum baba. Pegasus'un muhteşem bir gücü var. Çok doğru ama bir Beyblade'in gücü en önemli şey değildir Cinga. Nasıl yani? Asıl önemli şey Beyblade'çinin ruhudur. Beyblade'ler sınırsız miktarda güç toplayabilir. Yalnızca en iyi Beyblade'ler onu ortaya çıkarabilir. Daha çok çalış ve en güçlü ol. O zaman Pegasus kanatlarını kocaman açacak ve karşına çıkacaktır. <gülüyor> Aa. <gülüyor> Aa, merhaba Rio, bu akşam görüşürüz dostum. Tamam. Peki hala görüşürüz. Bu akşam mı? Herkes neden bahsediyor? Şey sanırım neden bahsettiklerini görmek için artık yeterince büyüdün. Sabırlı ol evlat. Bu akşam Pegasus'un gerçek gücünü göreceksin anladın mı? Aa. Peki ne oluyor baba? Pegasus kralın bineği olabilmek için gökyüzünde uçmaya karar vermiş. Bu akşam tam şurada Pegasus'u dağların zirvesinde göreceksin Cinga. Ha? Tam şurada mı? Dikkatle izle evlat. Hadi fırla! Güzel! Beyblade'in Pegasus bunu yapabiliyor Aa, mu? Evet, daha fazlası var. Biraz bekle. Aa! İşte Pegasus! Bulutların üstünde uçabilen at. Tamam. <laughs> Babamın Pegasus'unun inanılmaz bir gücü var. Ha? Ha. Bu da ne? Hayır! Onlar yasak Beyblade'in peşindeler Cinga. Bu dağın içinde mühürlenmiş kötü güç taşıyan bir Beyblade var. Ha? <gülüyor> Baba! <gülüyor> Hepinize merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Bundan daha iyilerini yapman gerekecek. Demek yasak Beyblade bu. Lightning Eldrago. Gücünü hissedebiliyorum. Sanki emiyormuş gibi. Orada dur. O Beyblade'i almana izin vermeyeceğim. Ah. <laughs> e Drago göster zamanı. Baba. Aha. Geride kal Jinga. Gücünü hissedebiliyorum. Demek beni diremek istiyorsun. Bakalım sana hükümet layık mıyım? Şimdi fırla. Fırla. Hayır baba. Üç, iki, bir. bir. Hadi sonra. Ne? Aksi tarafa mı dönüyor? <laughs> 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 Sen el olsun ters sarma dönüş gücünün karşısında olamazsın. Bu başın sonucu çoktan belli. Baba! İşte Pegasus'un gücü budur. Vur la Pegasus! Ah, bu Pegasus. Bulutların üstünde uçabilen at. Rayuka. Merak etme Doji. Ya, artık hissediyorum. Nasıl karanlık gücü. Her şeyi silip süpürebilecek kadar büyük bir güç. Fırlaydı Rako. İstediğin kadar yükseğe uç. İstediğin kadar hızlı dön. Hiç fark etmez. Eldrago'yu yenemez. Bitir işini. Mega Drago'yu ben alıyorum. Hayır alamazsın. Baba! <laughs> yoksa biraz sinirli büyük bir ölçülerde nefret evet, dolu musun çocuk? Üzgün müsün yoksa eğer bir şeylere sinirleneceksen... ...bir şey sinir sersem olduğu için kendini sinirler. <laughs> Rayuka hadi buradan gidelim lütfen. Aa, bekle seni korkak. Ne? Senin gücün Eldrago tarafından çekilmemiş miydi? Jingo! Ah. Ah. Baba! Jingo, çabuk ol ve hemen buradan çık. Hayır, seni burada bırakmayacağım baba. Eldrago tehlikeli bir Beyblade. Onu yenmelisin, Eldrago'yu geri almalısın. Yeneceğim. Sakın bunu unutma Jingo. Bir Beyblade mücadelesinin sonucunu belirleyen şey Beyblade'çinin ruhudur. Beyblade'çinin ruhu! <laughs> Baba. Hadi. <laughs> en güçlü ol, jinga. Baba. Baba. <laughs> Güçlü ol Cinga. Baba, baba! Aa. Ve böylece yolculuğuma başladım. En güçlü olabilmek için ve Rayuga'yı yenebilmek için. Bunu şimdiye kadar size anlatmadığım için özür dilerim. Hayır, seni bu konuda konuşmaya zorladığım için asıl özür dilemesi. Gerekir. Benim. Hayır. Anlattığıma çok memnunum arkadaşım. Cinga. Biliyorum. Hadi bebek maçı yapalım. Ha? Seninle şimdi kapışmak istiyorum. Hmm. Cinga. Bugün kapışmak için çok geç. Yarın yapsak olmaz mı? O zaman yarın. Aa, tamam. Yarın görüşürüz. Söz verdin. Yarın kesinlikle kapışacağız. Tamam. Anlaştık. Özür dilerim Kenta